Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 1 Aralık 10 Aralık aşk enerjinize bakıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili akrepler. Bakalım sevgili akreplerin 1 Aralık 10 Aralık aşk enerjisi nedir? Neler yaşamaları mümkün? Buna bakacağız. Umarım güzel şeyler çıkar aşkla ilgili. Akrepler de çok aşkçı bu arada. Akrep, Oğlak, Yay ve Kova. Bunlar sürekli bana abla aşk çekelim. Her yerden, <laughs> WhatsApp'tan, yorumlardan, bilimum yerlerden yazıyorlar. Biz de ne yaptık? Aşk çektik. Genel açılımlara da başlayacağız. Ondan öncesinde dedim ki bir aşk çekelim bakalım. <clears throat> Bu arada ara ara böyle aksırır tıksırırsam kusura bakmayın, rahatsızım. Evet. Şimdi tatlım sevgili akrep. Şimdi kısmetinle ilgili sıkıntı yaşadığın ve suçluluk hissettiğin gözüküyor. Bunu neden hissediyormuşsun? Şimdi buna bir bakacağız. Bakalım senin derdin ne? Çünkü sen ayrılmışsın canım benim. Ayrılmışsın. Yani bu bana kısmet de demişsin. Çok da güzel gidiyordu demişsin. Ama sonrasında bir ayrılık olmuş. Enerjisi de yüksek bir ayrılık. Yani burada bir tane daha çekeceğim. Bakalım böyle bir geri dönüş olma ihtimali var mı? Şu an için en azından mümkün değil bak. Yani en azından şu an için mümkün değil. Kimileri de aşkı affetmek istiyor. Aşkla ilgili daha önce bir şeyler yaşamışlar. Diyor ki ben aşka ne diyor boyun eğmek istiyorum, ne teslim olmak istiyorum. Ben bunu yaşamak istiyorum. Şu an bunun boşluğundayım. Hani ben aşkı affettim. Daha önce yaşadığım şeylerle kıyasladığım zaman belki önceden aşk düşünmüyordun ama şu an aşkı istiyorsun fakat aşk da sana karşı şu an belirsiz gözüküyor canım. O yüzden kusuruna bakma aşkın. En azından belli bir süre yok. Kimileri de bunlar iş yeri aşkı. Yani iş ortamında olan bir aşk. Bunlar birbirlerine politik davranıyorlar. Burası sanırım biraz böyle şey gibi. Evet.
Burada bayağı bir güzel bir senaryo çıktı da. Evet. Şimdi şöyle söylüyor. Diyor ki iş yerinde diyor, iş yerindeki bir aşktan bahsediyor. Burada kafanda soru işaretleri olduğundan bahsediyor. Karşındaki kişi muhtemel evli olabilir. Sevgili akrep. Ama senin de bu kişiye karşı ciddi anlamda hem böyle ruhsal olarak isteğin hem de seks olarak isteğin gözüküyor. Ve senin bunu kalben istediğin ve bununla ilgili de sürpriz bir şey yaşayacağın gözüküyor. Tatlım. Kalben istediğin bir şey yaşayacaksın yani, sürpriz. Ne diyelim, seks mi geliyor diyelim, öyle bir şeyler var yani. <laughs> Şimdi kimi akreplerin kafası karışık, kafaları karışık olmakla birlikte özlemini çektikleri de bir durum var ve bununla ilgili de bir haber istiyorlar. Bir iletişim istiyorlar. Ama şu an karışık gözüküyor iletişim. Bu da kadersel bir karışıklık. Yani burada şu an bir iletişim olmayacağı ve bu iletişimsizliğin de aslında ikinizden de bağımsız gitti. Yani kadersel bir döngü olduğunu söylüyor. Burada diyor ki akreplerin genç erkekleri kafaya bir tane kız takmışlar. Genç bir kadın takmışlar daha doğrusu. Ama bunlar genç erkekle bu genç kadının arasında böyle bir yol var. Mesafe var. Bu akrep o kadar bağlanmış ki buna. Şöyle söyleyeyim. Hani bu karşısındaki kadın için kendi gerçeğinden ödün veriyor. Yani bir şekilde fedakarlık yapıyor. Ama tatlım sen bu fedakarlığı yapmaya devam et. Çünkü sonu gayet güzel olacak. Yani ufak tefek belirsizlikler olsa da sevgili akreplerin genç erkekleri yoldaki o kadınla ilgili yapmış olduğun fedakarlığın, vermiş olduğun ödülün karşılığını alacaksın. Sana biraz belirsiz gelebilir ama güzel gidiyor yani, devam et derim. Bir kavga var. Şöyle söyleyeyim. Akrep diyor ki evet diyor biz bir kavga ettik. Biraz güçlü de bir kavga ettik diyor. Yapılan yanlışlar vardı diyor ikimizin arasında. Ben diyor affettim, bağışladım diyor. Yani hoş görüyorum diyor artık bazı şeyleri. Kendimi de diyor affettim. Yani kendimi de affettim, seni de affettim diyor ama başlayıp başlamamakla ilgili sanki buna böyle tekrar bir barışalım mı diye bir şey de gelebilir ya da bu kendi kendine de barışsam mı barışmasam mı diye düşünebilir. Burada bir ikilemi var zihinsel olarak.
Yani fikir olarak acaba ne yapsam gibi bir durum söz konusu. Ama bir başlatma da gözükmüyor değil arkadaşlar. Hani çok güçlü bir başlatma mı değil ama bir başlatmanın olabilme olasılığını çok yüksek gösteriyor. Kavga edenler için geçerli bir durum. Evet canlarım. Sevgili akrepler. Bakalım bakalım. Evet. Bakalım sevgili akreplerin 1 Aralık 10 Aralık aşk enerjisi neymiş? Neler yaşayabilmeleri mümkün? Bir ya evliler ya da evlilik teklifleri gibi bir durum söz konusu olma ihtimali yüksek anakarttan baktığımızda. Kıyamam, bir kısım var ya, böyle çok istedikleri bir ilişki var. Bu ilişkiyle ilgili çok tasalanıyorlar, çok üzülüyorlar, çok endişe de ediyorlar. Şimdi evet, buna bir bakmam lazım. Ama bunu da var ya, gerekli olduğunu söylüyor. Yani yersiz bir endişe değil diyor. Gerekli zaten diyor bu. Bakalım. Aynen, bu tamamen şu demek oluyor. Akreplerin bir kısmı için geçerli olmakla birlikte akrebin karşısında muhtemelen biri var ya da akrep böyle düşünüyor. Biri var ve bu kişiyi istiyor, gerçekten istiyor. Ama böyle hani eştir, dosttur, arkadaşın arkadaşıdır, arkadaşın eski sevgilisidir gibi bir durumları söz konusu. Ya da çok samimi arkadaştır. Artık o akrep ona arkadaş gözüyle bakmıyordur. Ama kötü sonuç alma ihtimaline karşı da üzüntü duyduğu için, endişe duyduğu için asla hareket etmiyor. Ama zaten tatlım senin bu şöyle söyleyeyim, bu şekilde düşünmen gerekiyormuş zaten. Çünkü kötü sonuç alma olasılığın yüksek diyor burada. Yani biz arkadaşız, hop sen ne diyorsun diyebilir karşıdaki. Yani bir şekilde olmaz deme ihtimali çok yüksek. O yüzden hiç adım atma derim yani. Şimdi akreplerin bir kısmında da bir şeylerin açığa çıkacağı gözüküyor. Bir yakalanma, bir basılma. Ondan sonra bir destek.
Şimdi burada tamamen aynen böyle çıkıyor. Diyor ki tatlım diyor, bir baskın yiyebilirsin, yakalanabilirsin, beklenmedik bir durumla karşı karşıya çok aniden kalabilirsin. Bunun için diyor desteğe ihtiyacın olacak ve kardeş ya da kardeş gibi gördüğün birinden destek alacaksın diyor. Destek alman gerekecek diyor yani. Ve çok şanssız bir durumla karşı karşıya kalacaksın. Dikkat et tatlım. Bakalım burada ne diyormuş. Ay, bunlar da koparmışlar, tamam mı? İlişkilerini bitirmişler. İlişki bittikten sonra kendi içlerine dönmüşler. Acaba ben hata mı yaptım? Niye bitirdim? İşte normal şartlarda hayallerimde ben bu kişiyi aslında çok da şanslı görüyordum. Ben bununla işte atıyorum tam hayallerimin kadınıydı ya da hayallerimin adamıydı. Diyor. Ama tatlım hiç üzülme çünkü o senin gördüğün gibi değilmiş. Yani o hayallerin, evet iyi anlaşıyor olabilirsin. Her şey mümkün fakat hayallerinin adamı senin aslında o kafanda çok böyle büyüttüğün, kurduğun bir adam veya bir kadın değilmiş o. O yüzden boşu boşuna üzülme yani. Hayallerim yıkıldı gibi bir duruma kapılma. Burada bir kısım akreplerde bunlar da iş yeri aşkı tatlım. Tamam mı? Bunlar da iş yeri aşkı ve bunlar da şunu söylüyor. Tatlım diyor, seni bir şeyler yanılttı. Sen ayrıldın. Ayrılmayacaktın. Halbuki diyor zamana bırakacaktın ki doğruyu gör. Seni diyor kandırdılar bu ilişkiyle ilgili. Ve bir şekilde olmayanı sana gerçekmiş gibi gösterdiler. Sen hakikat zannettin diyor. Aslında büyük yanılgıya kapıldın ve bir ayrılık yaşadın diyor. Biraz zamana bırakman gerekiyor da diyor aynı zamanda. Akreplerin genç kadınları genç bir erkekle ilgili kafalarında aslında böyle 40 tane tilki dolanıyor bu kişiyle ilgili. Ama biz bir yandan da diyorlar ki ya aslında biz sanki böyle dengeli de bir çift oluruz. Bir şekilde böyle uyumu da yakalarız. Bana öyle geliyor diyor. Bununla ilgili de bir söz bekliyor karşı taraftan, erkekten. Ama maalesef erkek sessiz tatlım. Şu an bir söz duyamayacaksın. Üzgünüm. Evet canlarım, son olarak da ay evet, akreplere evlilik teklifi var. Vallahi billahi akreplere evlilik teklifi var. Ama akrep niyeyse bu evlilik teklifini böyle bir tartıp biçecek yani, öyle hemen lapin gibi de atlamıyor.
Demiyor ki iyi tamam işte evlenelim. Bu bildiğin böyle neyle ilgili tartıyor? Enerjisi yüksek ha. Bunun böyle öğrenmek isteyen evlilik teklifi okey tamam da bunun böyle öğrenmek istediği de bir şey olduğu çıkıyor. Diyor ki sen diyor evlilik teklif ediyorsun okey ama benim seninle ilgili daha böyle emin olamadığım, seninle ilgili düşüncelerimde tam böyle oturtamadığım şeyler var diyor. Ve bu benim kafamı da karıştırıyor. Benim diyor önce bir şeyleri öğrenmem lazım. Sonra diyor ben sana cevap vereceğim tatlım. Evet arkadaşlar, 1 Aralık 10 Aralık aşk enerjinize baktık. Umarım her şey istediğiniz gibi çıkmıştır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.